Şimdi dönün bana tekrar.
Biz burada halay, fidayda ve zeybek oynuyoruz.
Şenol Hocam sağ olsun belediyemizin katkısıyla bizi çok güzel bir gösteriler hazırladı.
Tencere başından buralara, sahnelere sonsuz minnetim var.
Bizim için çok büyük bir etkinlik.
Amacı bütün Anadolu'yu, Türkiye'mizi, tüm arkadaşlarımıza, insanlarımıza tanıtmak.
Ben horonla Artvin oynuyorum. Çok güzel bir ortam burası.
Büyük emek verdik. Emeğimizi de gelen misafirlerle paylaşmak istiyoruz.